Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz abone olup like atıp videoma destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere bir KPSS çalışma günlüğümle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ben KPSS'ye çalışmaya başladım artık. Gerçi sizinle beraber başlayacağım ilk defa daha şimdi. Aynı zamanda İngilizceye de çalışmaya başladım. A1'den başladım. A0'dım bu arada, hiçbir şey bilmiyordum. İngilizceye de çalışmaya başladım ve birinci günüm bitti. İkinci gündeyim. En temelden başladığım için şu an bugün yani saatleri ve zamanı öğrendim. İlk baş onun tekrarını yapacağım. Ondan sonra Türkçeden başlayacağım çalışmaya ve tamamen çalışacağım. Bu videoyu yarına, yani çarşamba gününe yetiştirmeye çalışacağım. Umarım zevkle ve severek izlersiniz. Türkçeyi şimdi bir kaynak bulamadığım için not alaraktan çalışmaya başlamayı düşünüyorum. Benim hocamdan dinleyeceğim ilk başta, paragraf kampından başlayarak arkadaşlar, daha sonra ilerleteceğim. Arkadaşlar kaç videodur söylüyorum, lütfen önerilerinizi yazın. Kanal önerisidir, şudur budur. Çünkü bilmiyorum hiçbir şey. Daha yeni yeni başlıyorum. Umarım severek ve zevkle izlersiniz. Ben o zaman çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçiş yapayım. Hem en azından da ders çalışmış olurum. Bu videoda babamın telefonundan çekiyorum bu arada arkadaşlar. Kendi telefonuma da yarın geçiş yapacağım. Yarın da devam edecek büyük ihtimalle bu video. Yani kalite farkı olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Babamın kamerası benim kameramdan daha güzel. Niye böyle ben de anladım ama güzel. Neyse çok fazla uzattım. Hadi o zaman başlayalım direkt videoya. Yani ben çalışayım, siz izleyin. Hadi bak. Gördüğünüz gibi sözcükte yapıya, yani dil bilgisine başladım. Kökü bugün bitirdim.
Kök bitti. Kısa kısa notlar aldım. Yarın da eklere geçeceğim. Eki dinleyeceğim. Ben bu dil bilgisini benim hocamdan dinliyorum. Şu an gayet güzel bir şekilde anladım. Yarın için ajanda tuttum arkadaşlar. Hatta şimdi sizlere hemen göstereyim. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yazı ters gözüküyor olabilir. Yarın KPSS dil bilgisi ekler kısmını dinleyeceğim. Oradan birkaç tane pekiştirme yapacağım. Daha sonra ise sözcükte anlama geçeceğim. Yani paragraf kısmına geçeceğim. Oradan birazcık bir şeyler dinleyeceğim. Sonra arkadaşlar ben biliyorsunuz ki İngilizce'de başladım. Bunu da söyledim zaten size. İngilizce'de alfabeyi tekrar edeceğim. Çünkü baştan başladığım için etmem gerekiyor. Sonra zaman ve saatleri tekrar edeceğim. Daha sonra ise yeni konuya geçmeyi düşünüyorum eğer yarın olursa. Daha sonra vaktim kalırsa eğer KPSS'den coğrafyaya da bakmayı düşünüyorum bir. Bunlara teker teker bakıp notumu çıkartayım. Daha sonra ilerleyen zamanlarda zaten test kitabı alır, test çözerim. Şimdi bir de genel kültür kısmına bakacağım birazcık. Oradan birazcık bir şeyler dinleyeceğim. Daha sonra günü böyle kapatacağım. Yarın olsun. Yarın zaten full doluyum. Aynı zamanda bu videoyu yarın çekmeye de devam edeceğim. Akşam 6.30'a kadar da yetiştirmem gerekiyor. O yüzden birazcık çabuk şey yapmaya çalışıyorum açıkçası. Size video yetişsin diye. Çabuk yapmaya çalışıyorum derken yani anlamaya da çalışıyorum arkadaşlar. Neyse dediğim gibi yarın sözcükte anlam kısmına geçeceğim zaman başka bir hoca bulmayı düşünüyorum. Çünkü dil bilgisini farklı bir yerden dinleyip sözcükte anlam, paragraf vesaire onları farklı bir kişiden dinlemek istiyorum. O yüzden araştıracağım birazcık hangi hocalar daha iyi anlatıyor diye. Şu anlık bu kadardı arkadaşlar. O zaman yarın tekrardan görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba ve ben daha yeni uyandım. Elimi yüzümü yıkadım, yemeğimi yedim. Şimdi de ders çalışacağım. Zaten dün akşam gösterdim bugün sizlere neleri çalışacağımı. O yüzden pek fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi hemen çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar şu bilgiyi vermeden de geçmek istemiyorum. Yani bilgi derken bir şeye danışacağım size. Ben şimdi bu yıl orta öğretimden gireceğim yani KPSS'ye. Eğer kazanırsam, yani güzel bir yere atanma şansım olursa, tercih yaparsam ve atanırsam ben üniversiteyi açığa çevirebiliyor muyum? Bunun bilgisini lütfen biliyorsanız eğer aşağılara yazarsanız çok sevinirim. Eğer açığa çevirebilme gibi bir şansım varsa daha güzel olur benim için. Daha iyi, daha rahat olur. O yüzden lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Hadi ders çalışalım. Go!
Arkadaşlar şimdi ben yapım eklerinden video izledim. Birazcık not çıkarttım. Ama izlediğim kanal bana birazcık ağır geldi. Yani çok fazlasıyla detaya giriyor. Fazla detaya girmesi çok iyi bir şey bu arada. Benim gibi olmayın hiçbir şekilde. Çok fazla detaya giriyor ve çok ağır anlatıyormuş gibime geldi. O yüzden başka kanal bulacağım. Yani çekim eklerini, daha doğrusu fiil çekim eki ne? Çekim eklerini başka kanaldan dinlemeyi düşünüyorum. Bugün daha sonra arkadaşlar İngilizce'de zamanları ve alfabeleri tekrar edeceğim. Daha sonra gramerlere geçmeyi düşünüyorum kelimeyle beraber. Onları yapacağım. Sonra Türkçeden sözcükte anlam kısmına bakacağım. Daha sonra coğrafyada bir giriş yaparım diye düşünüyorum. Onu da birazdan ajandama ekleyeceğim. Umarım yetiştirebilirim hepsini. Ya bugün böyle arkadaşlar. Bakalım hepsini gerçekleştirebilecek miyim? Bir tanesini yaptım zaten. Bir de benim bir ara test kitabımı bulmam lazım. Yani test kitabı almam lazım. Ya da sorup soruşturmam lazım çevremde kimde var kimde yok diye. Oradan da birazcık test çözüp pekiştirmek istiyorum ama şu an değil tabii ki. Daha zamanı var. Öyle. O zaman şimdi birazcık İngilizce çalışalım. Siz de beni o zaman izleyin. Ben tekrar yaparken. Arkadaşlar bu arada benim kanalın konsepti hiçbir şekilde KPSS vlog gibi şey değil. Ben gezip gördüğüm yerleri de vloglayıp sizlere paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden şimdiden bunu söyleyeyim. Yani çünkü belli bir kısım var. Onlar sadece KPSS yapanlar, yani KPSS çalışanları izleyip de abone oluyorlar. Ben öyle değilim. Maksimum 2 ya da 3 video atarsam atarım. Daha sonra başka içerikler de üretirim. Bunu baştan söyleyeyim. Haftada bir kere KPSS vlogu gelir. Öyle de olabilir. Bilmiyorum. Bakalım bir. Dediğim gibi tek KPSS ile alakalı bir şey çekmiyorum ben bu kanalda. Yani bunu da belirtmek istedim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben yapacaklarımın hepsini yaptım, bitirdim. Sadece dediğim gibi coğrafyada çalışacaktım ama coğrafyada kanal bulamadığım için henüz çalışamadım. Bu video birazcık kısa olmuş olabilir, o yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Sadece video editleme kısmı kaldı. Onu da bunu çekip bitirdikten sonra hemen edite oturacağım. Akşam 6.30'a kadar yetiştirmem lazım bu videoyu. Dediğim gibi önerdiğiniz hocalar vesaire varsa eğer lütfen yazın. Bu İngilizce için de geçerli bu arada arkadaşlar. İngilizce için hangi hocaları dinlemeliyim? Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Lütfen bunların hepsini bana yorumlarda belirtin. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.